Merhabalar, Siber Sohbet'e hoş geldiniz. Ben GSL Mühendislik'ten Damla Güneş. ODTÜ Siber Güvenlik Anabilim Dalı Başkanı Cihangir Tezcan'la birlikteyim. Bugünkü konumuz dijital dünyada anonim kalmak. İnternette yaptığımız her şeyde bir dijital ayak izi bırakıyoruz arkamızda. Bu ayak izi, verdiğimiz veriler hiç alakası olmaması gereken birçok firmanın elinde bizimle ilgili bilgiler şeklinde birikebiliyor. Bu da dünyada artık anonim kalmayı çok daha zor hale getiriyor. Anonim kalmak için artık ekstra çaba sarf etmek gerekiyor. Sence peki bu kadar çaba sarf etmeye değer mi?
Bence değer. Yani anonim kalmak önemli. Şöyle ki anonimlik aslında bir mahremiyet sağlıyor bize. Ve daha önceki konularımızda da konuşmuştuk. Mahremiyet ve güvenlik ayrı şeyler ama mahremiyetin olmadan güvenlikten bahsedemezsin. O yüzden mahremiyet gerekli. Bu yüzden de anonim olmamız gerekli.
Bunu birazcık açar mısın? Mahremiyetin olmazsa neden güvenlikten bahsedemezsin?
Yani şöyle düşün, hani evini yaptın, güvenlik görevlisi var dışarıda ama bütün duvarlar pencereden ve hiçbir perden yok, hiçbir mahremiyetin yok. Dolayısıyla kendini güvende hisseder misin, hissetmez misin? Yaptığın her şey herkes tarafından bilineceği için karşılaşabileceğin saldırılar da bu sefer fazlalaşıyor. Ne internetin, daha doğrusu Facebook'un ilk günlerini hatırlayalım. Hesap açtığında herkes Google'dan yazdığında hemen o hesaplar çıkıyordu, bakıyordun, her şeyini görüyordun. Hatta 2017'lerde falan sadece arkadaşlarım görsün özelliği vesaire çıktı. Dolayısıyla o gün bakıyordun, kim dışarıda yemekteyse evine hırsızlığa gidiyordu hırsızlar. Yani mahremiyet biraz böyle bir şey. Yani orada güvenliğini etkileyebiliyor. Yani evin anahtarını paspasın altına koymuş gibi oluyorsun bir noktada. Yani o yüzden bence mahremiyet önemli. Dolayısıyla bunu da anonim kalarak yapabiliyorsun bazı durumlarda. O yüzden bence anonim kalmak önemli.
Yani değer.
Değer, bence değer.
Öte yandan artık günümüzde internet kullanıcıları olarak biz dijital dünyada birçok hizmetten de yararlanıyoruz ve bu hizmetten yararlanabilmemiz için anonimliğimizin bir kısmından da feragat etmemiz gerekiyor. Hani desek Google, Meta, ben sana tamam verilerimin bir kısmını veriyorum ve bunun karşılığında sen bana işime yarayabilecek hizmetleri, ürünleri göster desek. Bunun ne gibi bir sakıncası olabilir?
Ya bu kısmın bu kadarının sakıncası yok. Çünkü karşı taraf iyi niyetliyse senden elde ettiği bilgileri yine sana zarar vermeyecek şekilde kullanıyorsa, git paylaşmaması gereken insanlarla paylaşmıyorsa, evet burada çok önemsemeyebilirsin. Dediğim gibi babalar gününde işe yarıyor demiştik daha önceden, biliyorsun. Hani hediye alacağı zaman sana güzel önerilerle gelebilir. Ama günümüzde verinin hani günümüz petrolü olduğunu söylemiştik. O yüzden firmaların yaklaşımı toplayabildiğim kadar her şeyi toplayayım. Yani işe yarasın yaramasın fark etmez. Ben toplayayım. Sonra onu zaten analiz ederim ki burada da yapay zeka kullanırım ve bir sürü şey öğrenirim ve sonra bunu diğer firmalara satıyorlar. Bu şekilde birçok verin satılıyor.
Dolayısıyla bunun bize ne şekilde geri döneceğini öngöremiyoruz. Reklam verenler bazen bizim zafiyetlerimizi kullanabiliyor mesela. Ya benim için sakıncası yok, her şeyimi alabilirsin yaklaşımı çok doğru değil. İkincisi, sen böyle yaklaşırsan ama ben mesela verimi paylaşmıyorsam, sen paylaştığın için ve arkadaş olduğumuz için bu sefer firmalar benim hakkımda da bilgi sahibi olmuş oluyor.
Hı.
Yani dolayısıyla yine ben de zarar görüyorum bu durumda.
Bir de üstelik az önce iyi niyetlilerse, verilerimizi iyi niyetle kullanıyorlarsa gibi çok güçlü bir varsayımdan bahsettik. Evet. Halbuki burada biz Google'dan ve Meta'dan bahsediyoruz. Bunlar dev şirketler ve çok günümüzde oldukça güçlü şirketler. Bunların eline biz bütün verilerimizi veriyor oluyoruz. Ve dolayısıyla bu kadar güçlü şirketlerin sorumlu tutulması da oldukça zor oluyor. Yaptırım yapılabilmesi de oldukça zor oluyor. Bu anlamda da aslında bir sakıncası olabilir. Keza Google benim bildiğim kadarıyla üçüncü parti çerezleri ben işte sizin izniniz olmadan kimselere paylaşmayacağım diyordu ama bir anda bundan vazgeçti.
Yani çok iyi iki noktaya değindin. Öncelikle şeyden bahsetmek istiyorum. Mesela şu aralar Meta firması Texas eyaletiyle davalık ve yüklü miktarda bir ceza ödeyecek. Yani milyon dolarlar, milyar dolarlar havada uçuyor böyle cezalarda. Ama sıkıntı şu, yani orada Texas eyaletindeki yasalara uymadığı için ve kullanıcı verilerini yanlış işlemiş ya da tutmuş gibi bir durum. Ama bu aslında kullanıcılara bir fayda sağlamıyor. Yani o mağdurlara bu para gitmiyor. Eyalete veriyorsun. Eyalet o parayı çok değişik amaçlarla kullanabiliyor. Dolayısıyla burada firmalara yaptırımda bulunsan bile çok bir anlamı olmuyor. Ya çok zengin firmalar parayı veririz, konuyu kapatırız yaklaşımı var. İkincisi bu firmalar zaten o datayı başka firmalara da satabiliyor. Yani biraz üçüncü parti çerezler burada çok önemli. Mesela bir haber sitesine girdik diyelim, yanında bir sürü reklam açılıyor. Dolayısıyla sizin veriniz aslında onlara da gidiyor. Yani bu üçüncü parti çerezlerin bir sıkıntısı bu. Google yıllardır dedi ki ben ileride Chrome'da bu özelliği kapatacağım. Üçüncü parti çerezlere izin vermeyeceğim. Çok yakın zamanda birden dedi ki biz vazgeçtik. Yani yıllarca bayağı bir bunu söyledi. Şimdi vazgeçti. Dolayısıyla onlar da geri adım atmış oldu. Yani ben çok mutluydum aslında onu yapacaklarını inanarak. Yani sırf bu yüzden Chrome kullanmaya geçecektim. Artık yine geçmeyeceğim. Şirketlerin tek amacı para kazanmak olduğu için, yani orada daha fazla para olduğu için o kararı vermek zorunda. Yani bizim verilerimizi toplamasının sebebi de o. Yani deminki iyi niyetli konusuna geri döneceğim. Bir şirketin iyi niyetli olmak ilk hedefi değil, para kazanmak ilk hedefi. Dolayısıyla bizim verilerimizin ihtiyaçları var.
Evet. Yuval Noah Harari'nin mesela Homo Deus kitabında bundan bahsediliyor. Artık bir dijital devrim olacağından, bizim bütün verilerimizi bunlara emanet edip ondan sonra veri teknolojileriyle bizim menfaatimizi maksimize edeceğimizden bahsediyor. Ancak bence bu ancak şirketlerin menfaatini maksimize edebilir gibi geliyor.
Çok iyi niyetli bir iddia olmuş yani.
Peki Türkiye'de anonim kalmak diğer ülkelere göre daha zor veya daha kolay mı? Örneğin Çin'de ve Rusya'da bildiğim kadarıyla VPN uygulamaları ancak devlet kontrolünde olabiliyor.
Hı. Türkiye'de daha zor. Yani Batı'ya kıyasla. Yani bir Çin ya da Rusya değiliz tabii ki. Oradaki kısıtlamaların çoğu bizde yok. Ama anonimlik bizde daha zor, sebebi şu: bizim yasalarımız mesela KVKK, GDPR kadar kapsayıcı değil. Dolayısıyla daha önce bunu özellikle seninle regülasyonlarda konuşmuştuk. Yani dolayısıyla Almanya'ya gittiğimde farklı muamele görüyorum. Buraya geldiğimde farklı muamele görüyorum. Bizdeki yasalar o kadar kapsayıcı olmadığı için bizden daha fazla veri topluyorlar. Diğerinde GDPR'ın izin vermediği şeyleri toplayamıyorlar. Dolayısıyla biz de bu açıdan Batı'ya göre daha kötüyüz ama yasaları çıkartırsan daha iyi konuma gelebilirsin. Yani bu tamamen firmaları ne kadar yasalara uymaya zorladığınla ve senin yasalarının ne kadar güncel olduğu ile ilgili bir konu. Çin'deki vesaire gibi VPN kontrolü özellikle bu Instagram yasağında gündeme gelmişti. İnsanlar dedi ki acaba VPN de kapatılabilir mi diye. Bu açma kapama düğmesi olan bir şey değil. Önce onu bir anlaşmamız lazım. Yani bir VPN uygulamasının IP'leri vesaire belli olduğu için o ülke oraya erişimi engeller, başka VPN kullanırsın. Belli portlardan bağlanıyorsundur. Portları kapatırlar, ayarları değiştirirsin, oradan bağlanırsın. Yani bir şekilde etrafından dolanırsın. Yani bu tamamen internete kapatmadan kapatabileceğim bir şey değil. Dolayısıyla ama bizde anonimlik dediğim gibi yasalar nedeniyle daha kötü durumdayız. Yani bunu seninle regülasyonlarda konuşmuştuk. Ben verimi kaydetme, işte bütün çerezleri hemen reddediyorum, başka bir şey tutma gibi şıklara ulaşamıyorum bile. Dolayısıyla anonimliğim ortadan gidiyor. Belki burada kısaca hani şeyden bahsedebiliriz. Anonimlikten kasıt ne? Yani ben internette bazı hareketlerde bulunuyorum, bazı siteleri ziyaret ediyorum, bazı hareketlerim var, bir dijital ayak izi bırakıyorum. Ve o ayak izlerinin hepsini bu Cihangir'dir diye tutarlarsa bu yasalara aykırı.
Hı hı.
Onun yerine rastgele bir sayı olarak beni temsil ediyorlar. Ve diyorlar ki veriyi anonimleştirdik. Hayır, anonimleştirmedin. Beni o sayıyla gösteriyorsun. Ben sonra Facebook'a girdiğimde Facebook benim o sayıyla girdiğimi görüyor. Benim Cihangir Tezcan olduğumu da biliyor. Diyor ki ya bu kişi o kişi.
Hı hı.
İkisini eşleştirdiği anda bütün anonimlik ortadan kayboldu. Yani ve bu anonimlikten kasıt da hani bir tarafa gidip geri dönememek olmalıydı. Bunu kaybettik farkındaysan. O sayının Cihangir Tezcan olduğu bilgisini güya yok etmişlerdi ama ben Facebook'a bağlandım. Ben olduğum ortaya çıktı. Ya burada kriptografik özet fonksiyonlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Yani anonimleştirmekten kastımızın tam anlaşılması lazım. Mesela özet fonksiyonları tek yönlü fonksiyonlar. Mesela senin cep telefonu numaranı ben girdi olarak verirsem çıktı olarak karmakarışık sayılar çıkıyor. Dolayısıyla aslında anonimleştirdim senin cep telefonu numaranı, değil mi? Bu çok yanlış bir yaklaşım. Mesela benim öğrencilerimden bile, dersimi almış insanlardan bile bu yanlış uygulamayı görüyorum. Mesela bir yerde veri tabanında insanların cep telefonu numarasını tutacak. Tabii veri tabanı sızarsa herkesin telefonu sızacak. O yüzden bana diyor ki hocam sizden öğrenmiştim özet fonksiyonları, ben özetlerini yazdım.
Anonimleştirdim. Burada sıkıntı ne? Bir cep telefonu numarası 10 hane ya da TC kimlik numara 10 hane vesaire. Bu kadar küçük şeyler. Yani 10 basamaklı bir sayı 10 milyar farklı değer alabilir. Yani benim her cep telefonu numarasını tek tek yazıp özet fonksiyonuna sokup çıktısını almam birkaç saniye. Dolayısıyla senin veri tabanındaki özetlerle bunları kıyaslayıp hangi numara olduğunu, hangi TC kimlik ne olduğunu görüyorum. Dolayısıyla bak anonimlik ortadan kayboldu. Ya bu özet fonksiyonu bile bu anonimleştiren firmalar yanlış kullandığı için zaten hani çok bir anonimlikten bahsedemeyiz. Ama anonim kalmak istiyorsak yapabileceklerimiz var tabii.
Evet, ben de tam olarak onu soracaktım. Sıradan bir kullanıcı, kriptografik özet fonksiyonlarını bilmeyen bir kullanıcı dijital ayak izini azaltmak istiyorsa neler yapabilir?
Ya aslında biraz çift kişilikli olması gerekiyor bu noktada. Farklı hayatlar sürmesi gerekiyor. Yani
Şizofren olması.
biraz öyle olması gerekiyor. Yani gündüz Clark Kent, akşam Superman vesaire gibi bir farklı stil olması lazım. Hakikaten bir cihazı kullanıyorsan mesela cep telefonu sonra da bilgisayarını ve ikisinden de aynı e-mail adresine bağlandığın için o ikisinin sana ait olduğu biliniyor. Ama ikisini bir birleştirdiği için de bu sefer yani cep telefonundan farklı datalar elde ediyor. Navigasyon bilgisi gibi. Bu sefer de lokasyonu da biliyor. Bilgisayarda başka şeyler yapıyorsa bu bilgileri birleştiriyor. O yüzden senin hakkında elde edilen veri çok toplanıyor. Bunları bölmenin bir yöntemi hani hakikaten başka cihazda bu sefer bambaşka e-mail adresleri, bambaşka kişilikler gibi kullanabilirsin. Bunu çabalayabilirsin, başarabilirsin. Bu ikisini farklı insan gibi zannediyorlar bu zaman. Ama değer mi? Hani ne kadar ihtiyacım var? Bu çabaya değer mi durumu var. Yani daha basit bir çözüm aslında çok güvendiğin insanlarla, mesela eşinle, dostlarınla aynı cihazları kullanıp o datanın aslında arasında hanginizin size ait olduğunu bilememesi. Yani buna mixing diyebiliriz. Yani karıştırıyoruz kullanıcıları, tek bir insanmış gibi gösteriyoruz. Dolayısıyla hangisi hangisine ait kafasını karıştırabiliriz ki bu genelde ebeveynlerde olur. Sonuçta çizgi film izlemesini bile çocuğunuz izlediği için YouTube size çizgi film önerecek. Böyle bir gizleme yapmak anonimlik için biraz daha mümkün yani.
Peki aynı zamanda en anonim kalınan yerlerden biri de benim bildiğim kadarıyla Tor ağı. Tor ağından bahsetmek ister misin?
Ya bahsedelim, bu önemli. Hazır VPN'den bahsetmişken Tor'a geçiş aşamasını da görelim. VPN'i daha önce kısaca anlatmıştık. Benim bilgisayarım var. Almanya'da bir bilgisayar var mesela. Ben o bilgisayara bağlanıyorum. Ona diyorum ki şu siteyi ziyaret et. O da cevabı bana gönderiyor. Bir aracı var. Her VPN firması der ki biz asla sizin bilgilerinizi tutmuyoruz, kimliğinizi açıklamıyoruz, biz size anonimlik sunuyoruz. Maalesef doğru değil. Yasal olarak onu yapamazlar. Yani bir mahkeme kararıyla VPN firmasına şu kullanıcı şu gün şu saatte senin VPN'e bağlı kişinin IP adreslerini vesaire bize vermen gerekir dediğinde vermeleri gerekir.
Yoksa CEO'yu hapse atarlar. Yani o yüzden hani onu yapamazsın.
Sizle alakası yok.
Aynen. Dolayısıyla arada bir bilgisayar olduğu için VPN bizim için bu bilgisayar sayısını arttırırsak güvende olabilir miyiz? Mesela ben bir bilgisayara bağlansam, o bilgisayara bağlansa, oradan çıksak. Bu sefer bu iki bilgisayar birbiriyle anlaşıp kimliğimi açığa çıkartabilir. Tor bu yüzden 3 bilgisayarla bunu yapıyor. Yani Tor ağına bağlı bir sürü bilgisayar var. Siz bağlandığınızda bana bir yol belirle diyorsun. O sana rastgele 3 bilgisayar seçiyor. Dolayısıyla sen birinciye bağlanıyorsun, o diğerine, o diğerine. Diyeceksin ki üçü birbiri arasında anlaşamaz mı? Her biriyle kriptografik anahtar üzerine anlaşıyorsun. Ya aslında sen üçüncüye göndereceğin şeyi 3 kez şifrelemiş oluyorsun. Birinci kendi kısmını açıyor, diğerini oluyor. O diğer kendi kısmını açıyor ve sonuncuyu açıyor. Yani üçünün anlaşması lazım senin kimliğini açığa çıkartması için. Yani büyük bir havuzdan rastgele üçünü seçtiğin için bunun hani olmayacağını varsayıyorsun. Tek bir senaryo şu: o bilgisayarların hepsi NSA'ya aitse yapabileceğim bir şey yok. Ama Tor bu şekilde çalışıyor. Yani o yüzden yavaştır. Çünkü 3 sıçrama yapıyorsun düşünürsen. Bir siteye girmek yerine arada 3 bilgisayar kendi arasında haberleşiyor. Bu yüzden tarayıcı daha yavaş çalışır yani siteler.
Peki Tor kullanmak siber güvenlik açısından zafiyetlere sahip mi?
Ne yaptığına göre değişebilir. Normal şartlarda bireysel kullanıcı olarak yaptığım bir şeyden dolayı bu bir tarayıcı olduğu için tabii Tor'u başka amaçlarla da kullanabilirsin. Direkt bir siber saldırıya maruz kalmam buradan, hani ben Tor'da öyle bir açık hiç hatırlamıyorum. Ya şu olabilir, dedim ya burada 3 bilgisayara bağlanıyorsun, en sonuncusundan çıkıyorsun. O çıkış nodu, eğer sen de öyle bir görev almak istiyorum dersen, İnsanlar senin üzerinden başka sitelere girerse onlar illegal bir şey yaptığında o zaman sen suçlu olabilirsin. Yani ama normal bireysel kullanıcı o şıkkı zaten seçmiyor. O yüzden bireysel bir kullanıcı yani Tor'dan direkt bir zafiyet hani aklımda yok böyle bir literatürde aynen.
Öngörmüyoruz.
Yani bu Chrome'dan bir zarar görmenden çok da farklı değil. Yani tarayıcıya da bir zafiyet varsa Firefox'ta da Chrome'da da olabilir.
Evet, bugünkü konumuz dijital dünyada anonimlikti. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki siber sohbetimizi kaçırmamak için bizi takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.